Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Telegram grubuyla alakalı. Arkadaşlar Telegram grubunun özellikle biz kuralı bir hafta oldu ancak kurduğumuzdan bu yana aslında yükselecek coinleri pek bulamadık. Bakın dürüst olmamız gerekiyor. Neden? Grubu kuramamıştık. Yani trade grubunu bir türlü oturtamadık. O çıktı, bu girdi, o oldu. Ancak şu an hazır. Onu söyleyelim. İnşallah şimdi bir hafta geç, geciktik aslında. Yani insanlar da haklı şimdi yedi gündür tırt yok abi. Adam bekliyor, yükselecek coin bekliyor. Bundan sonraki günlerde daha verimli olacağını düşünüyorum. elli altmış tane hatta yetmişe yakın coin inceleyeceğiz hep birlikte grupça. Daha verimli olacağına inanıyorum. Yükselecek coinleri de bulacağımızı düşünüyorum. Yani bu haftadan sonra böyle olabilir. Telegram grubundakilerden de özür diliyorum buradan. Şimdi temel verimiz var arkadaşlar. Bu temel verimize bakacağız. <laughs> Daha doğrusu üç tane temel verimiz var ve üçü de Bitcoin için olumlu. Bunu da söyleyeceğim. İlk başta şundan bahsetmiş arkadaşlar. Özellikle kısa makro verilerinden bahsetmiş. Ve buna bakarak arkadaşlar özellikle buraların güçlü destek bölgeleri olduğundan bahsetmiş. Bakarsak yirmi bin dolar kırk bin dolar arası. Aynı arkadaşlar dört bin üç bin dolar arasındaki gibi güçlü noktalar olduğunu ve balinaların buradan toplama yaptığından bahsetmiş. Yani kısacası bunu anlatmaya çalışıyor. İyi bir veri yani. Geçtik diğer bir verimiz Lex Moskovski'nin. Lex Moskovski şunu söylemiş. Özellikle Coinbase adlı borsada, ki Coinbase aranızda duymayan yoktur. Oradan on bir bin sekiz yüz Bitcoin'in çekildiğini göstermiş CryptoQuant'ın verisi. Ki CryptoQuant'ın verileri genellikle doğru. Ben de güveniyorum. Bu sebepten gösteriyorum. Ee, ve biz şunu biliyoruz arkadaşlar. İnsanlar Bitcoin neden çekiyor? Demek ki yükselecek balinalar. Yani satması için çekmez bu adam. Eğer satacaksa yatırır borsaya. E satmayacaksa çeker tutar. E şu anda da soğuk cüzdanları çekmiş. E bu da tabii ki olumlu Bitcoin için. Geçtik. Diğer bir verimiz santim, Santiment'den bir veri. Şundan bahsetmiş. Bitcoin fiyatının artmasına rağmen olumsuz konuşanların, yani piyasa düşecek, ayıya girdik diyenlerin daha da arttığından bahsetmiş. Ee, ve biz hani her zaman şunu diyorduk. Bakarsak şöyle özellikle longlayan ve shortlayan insanların BitMEX'te, BitMEX'in verileri vardı değil mi elimizde? Şunu bir silelim. Günlük grafikte bakıyorduk şöyle ve ne diyorduk arkadaşlar? Çoğu insan short diyor ve ne zaman çoğu insan shortlasa fiyat pumplanıyor. E bakarsak fiyat gene pump olmaya başladı. E fiyat buradan nereye gidecek onu da konuşacağız. <laughs> Bakarsak burada da fiyat pumplanmıştı. Şimdi ne olacak onu, onları da konuşacağız ancak şu veriyi biraz daha konuşmak istiyorum. Yani arkadaşlar insanlar genellikle olumsuz konuşuyor ve biz şunu biliyoruz. İnsanlar ne konuşursa piyasada tersi oluyor. İnsanlar da şu an piyasada olumsuzluk var, ayıya girdik gibi söylemler söylüyor ve hani ayıya girdik diyenlerin bir kaynağı da yok. Gelin buradan mesela TradingView'den girelim mesela. TradingView bakalım şuradan mesela TradingView'e. Ya bir şeyi göstermek istiyorum hani yani insanların düşüncelerini göstermek. Mesela şuradan mesela B T C U S D yazalım. İnsanlar bir neler yazmış yani bunlara bir bakalım.
Ve hani anlamadığım nokta da şu. Bakın şimdi daha iyi anlayacaksınız. Mesela düşecek diyen insanlar var. Mesela şu arkadaş düşecek demiş. Yani bu düşecek diyorsun ama sen bunu neye göre söylüyorsun? Yani B dalgası demiş mesela, C dalgası demiş. E bunu yüksek ihtimalle hani sen Elliott'a göre söyleyemezsin. Çünkü Elliott'ta öyle bir düşüş yok yani. Bunu Elliott genellikle düşüşlerden sonra ortaya çıkıyor zaten. Yani bunu bilemezsin. Saçma sapan yorum yani. Bakarsak şurada mesela daha da düşecekten var. Bakın mesela şu yani şu bir dakika o değil pardon. Ya bakarsak arkadaşlar yani kısacası anlatmaya çalıştığım şu. İnsanlar saçma sapan çizimler yapıyor. Yani hiçbir mantığı yok. Mesela şurada mesela yani şurada mesela ne, neyi yani nasıl buldun short'u? Yani mesela burada neye bakarak short dedin sen? Yani neye bakarak dedin? Yani bakarsan şurada short'u açmışsın mesela, ne olmuş? Gelin izleyelim. Açıyorsun short'u, al patlamış mesela şu arkadaş. Kim bilmiyorum kendisini, trombozit. Patlamış bu arkadaş yani kim bilmiyor, aramızda var mı? Ya ama neye göre short dedin yani? İnsanlarda bu da var. Yani arkadaşlar kısacası anlatmaya çalıştığım şu. İnsanların aklında şu an şu var. Ya Bitcoin çok şişti, düşeceğiz. E tamam bu o zaman on bin dolardan yirmi bin dolara çıktı. yirmi bin dolarda da aynı mantık vardı. Çok şiştik, düşeceğiz. E kırk bin dolarda da aynısı vardı. Çok şiştik, düşeceğiz. E düştün mü? Yok, gene pump. E ben şunu da demiyorum hani şu an pump olur ama çoğu insan short dediği için ben şu an pump diyorum. Yani benim dediğim de bu. Zaten biz bu yüzden kazanıyoruz. Yani piyasanın tersini diyoruz aslında bir nevi. <laughs> Şimdi haftalık grafikte size göstermek istediğim bir şey daha var. Bitcoin düşecek diyen arkadaşlar için. Yutan boğa adlı bir formasyon var. O formasyonu da gösterelim şöyle. Yutan boğa nedir arkadaşlar? Kırmızı bir mumdan sonra onu kaplayan yani onu içine alan yeşil bir mumdur. Bullish engulfing deniyor buna. Ne demek yani? Boğa, yutan boğa oluyor. Yani Türkçesi yutan boğa demek oluyor. Ve bu boğa hareketidir. Bundan sonra genellikle fiyat ciddi oranda artar. Ben genellikle mum formasyonlarını dikkate almam. Beğenmem de. Yani insanlar beni bilir. Ben geçersiz olduklarını düşünüyorum artık. Herkes tarafından biliniyor çünkü yani. Çok çok etkisiz kaldı benim gözümde. Ama haftalık grafikte ve aylık grafikte hala etkili olduklarını düşünüyorum. Orası da ayrı. Günlük grafikte de zaten gösteriyorum bazen ama çok dikkate almıyorum yani dediğim şekilde. Ve haftalık grafikte bakarsak yutan boğanın olduğunu görebiliriz. E bu boğa işareti yani piyasanın şişebileceğini gösteriyor ve bir gün on yedi saati de böyle kapatar, kapatırsak bir yutan ayımız var. Ay yutan boğamız var pardon. Ve bu tabii ki olumlu. Geçiyorum diğer bir verimize, diğer bir çizimimize. Ee, gelelim şöyle Fibonacci'mize. <laughs> Bunun için de önemli bir yer var. Fibonacci'ye bakarsak arkadaşlar özellikle Golden Pocket diye adlandırdığımız sıfır nokta altı yüz on sekiz ile sıfır nokta altmış beşin arasında, yani neresi? elli sekiz bin dolar ile elli sekiz bin beş yüz dolar arasında gördüğünüz şekilde fiyatın kaldığını görüyoruz. Yani fiyat buraları aşamadı ve fiyata şu an bakarsak aslında doji benzeri bir hareket yapıyor. Tabii mum daha kapatmadı. on altı saati var günlük grafikte. dört saatlik grafiğe bakarsak şöyle dört saatlik grafikte de üç dakikası kalmış mumu kapatması için. Ancak şu an hala Bir kapanış olmadı. Bu sebepten konuşmak erken. Ama şunu da söyleyeyim. Yani şu Golden Pocket'ı geçemeyeceksek ki Golden Pocket önemli destek ve direnç yerleridir. Eğer Golden Pocket'ı geçemeyeceksek fiyatta hafif düzeltmeler gelebilir. Ee, ben bunun için dün grupta da paylaştım. Ee, özellikle dün mesela fincan kulp vardı. Şurada patladı ve bakarsak şurada alım yapılabilirdi. Ben bundan bahsetmiştim. Ve insanlara ben şunu dedim. Bakın arkadaşlar dedim. Hepiniz yanlış yatırım stratejisi belirlemişsiniz. Yani dün ben bunu grupta da belirledim, söyledim. Benim şahsi yatırım stratejim nedir? Kırılım olur. Paramı yüzde otuz ile alırım. Mum kapanış yapılır. yüzde otuz ile alırım. Geri kalan yüzde kırklık bir kısmını da retest için saklarım. Neden? Ya da olumsuz bir durum için. Atıyorum bir haber çıktı, o oldu, bu oldu. Ortalamayı düşürürüm. Neden? Şimdi ben burada aldım bir. Bakın bir burada aldım. Bir şurada aldım değil mi? Benim ortalamam geldi buraya. Yani neresi? elli altı bin dolar civarı benim bir ortalamam var şu an. E kötü bir haber çıktı atıyorum. E ne olacak? Fiyat buradan aşağı doğru indi atıyorum kırk yedi bine. E ne olur ben kırk yedi binden yüzde kırk ile bir daha alırım. Ortalamam gelir elli iki bine. E ama sen paranın yüzde yüzünü gelip şurada ya da direkt kırılımda basarsan sen patlarsın. Kötü bir haber çıktan patlarsın ya da istenmeyen bir şey, bir şey olduğu an patlarsın. Ya da retest oldu toplayamazsın. Yani şurada aldın. E retest olursa şimdi toplayamazsın ki yüksek ihtimalle olacak yani. Neden? Böyle yüksek hacimli. Bakarsak hacim de vardı. Bir dakika gelelim şöyle. Bakarsak yüksek hacimli ki yüksek hacim var. Yüksek hacimli kırılımlardan sonra genellikle fiyat retest yapıyor. Yani retest nedir? O açtığı bölgeye tekrardan değiyor. Oradan çarpıp gidiyor. E bizim hedefimiz neresi şu an? altmış dört bin dolar. Yani buradan tekrardan çarpıp gidersen iyi olur. Ha bazı arkadaşlar diyor çarparsa düşeriz. Arkadaş düşmezsin bana göre. Neden? Bak insanlar hala short diyor. Hala short'tan bir sürü enayi var. Dün bak dört bin kişi patlatmışlar. Yani dört bin. Rekordu benim gözümde. Bakarsan insanlar hala short diyor. Long'dan çok az insan var. E bakarsan ne zaman short'tan insan artarsa fiyat pumplanıyor. Bunu daha önce de bahsettim. Ya bu sebepten bana ıı, düşeceğiz söylemleri biraz saçma geliyor. Yani en fazla retest yapabilirsin. Orada da toplayabilirsin ya da retestin de altına sarkarsan hadi fiyat düştü. E senin paranın yüzde kırkı zaten vardı. Eğer doğru bir yatırım strateji yapıyorsan toplarsın, ortalamayı düşürürsün. Yani bunu da söylüyoruz. Ama tabii bu oranları siz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Yani bu oranlar bizim oranlarımız. Kendi oranlarınızı da belirleyebilirsiniz. Bunlar sizin kendi kararlarınız. Bir şey diyemem. Ama yatırım stratejiniz olsun yani. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Ve şu Golden Pocket'ı açalım. Onu da söyleyeyim. Bitcoin dominans. Bitcoin dominansta ne oluyor? Dominans dün çıktı. Bitcoin'in agresif hareket sergilemesiyle. E şimdi tekrardan düşüyor. elli nokta yirmi bir seviyesini aşamadı. Aşağı doğru doğru inmeye başladı. kırk sekiz nokta seksen ile elli nokta yirmi bir arasında gidip geliyor. E bana sorarsanız ne olacak? Ben dominansın aşağı yönlü hareketler göstermesini daha makul buluyorum. Yani daha olası geliyor bana. Neden? Bir dakika alalım şöyle. Neden? Bakarsak arkadaşlar özellikle haftalık grafikte de bakalım şöyle. Özellikle biz şuradaki kırk sekiz nokta seksen seviyesinde yitireceksek altımızdaki en önemli destek otuz dokuz kalıyor. Onun dışında pek güçlü bir destek kalmıyor. Onu söylemek istedim. Yani bu sebepten düşüş bana daha olası geliyor. Onu söylemek istiyorum.
Birazcık da altcoin'lere bakmak istiyorum. Ethereum'a bakacağım mesela. Ethereum'da ne olmuştu? Ethereum hala pumplanıyor bu arada. Yani iki bin sekiz yüz elli dokuz dolar oldu. Bu grupta bazı arkadaşlar da vardı. Onlara da dedik. Tekrar ediyorum buradan. Kanalın içine girdik. Bakın artık o yükselen bir kanalımız vardı çok öncelerden. O kanalın içine tekrardan girdik. <coughs> Hayırlı olsun. Kanalın içine girdiğimiz için altımızdaki destek çok yakın. Yani kanalın alt bölgesi. E, burası bizim desteğimiz olabilir. Bu arada biz insanlara bunu şuradan aldırmıştık. Bu sebepten de mutluyuz. Yani yüzde ellilik kar getirmişiz insanlara. Bu da bizi mutlu ediyor. E, neredeyse iki katına katlayacaklar yakında zaten. Öyle gözüküyor. üç bin dolara kadar pump şaşırtıcı olmaz. Tekrar diyorum. üç bin dolara geleceğini düşünüyorum Ethereum. Binance Coin'e bakmadan önce bazı arkadaşlar fırsat gördüğün coinler var mı diyordu bize. Biz fırsat gördüğümüz coinler ya şöyle şimdi yani biz pek fırsat göremedik. Neden? Daha doğrusu gördük. Ankara'da gördük. Neden? M A C D birleşiyordu. Bakarsak şöyle M A C D'yi alalım şöyle. M A C D gel. Alalım şöyle şunu bir kapatalım. Şunu da şuradan şöyle stilden histogramı kapatalım. Şunlar hafif kalınlaştır. Şunları da. Evet oldu. Bakarsak arkadaşlar özellikle M A C D'de ne zaman al verirse Ankara, Ankara için konuşuyorum. Ciddi pumplar yaşıyorduk. Yani bakarsak mesela şurada al veriyor. Bakarsanız yüzde elliye yakın, yüzde yüze yakın kar getiriyordu. Burada tekrardan bir al verdi. Şimdi tekrardan sata dönüyor bu. Neden tekrardan sata dönüyor? Bitcoin düştüğü için bu da tekrardan retest yapıyor olabilir. Ancak bakarsak fincan kulp hareketi vardı. Şurada fincan kulp oluşmuştu. Bakarsak fincan kulp oluştu. Açtı burayı güçlü bir şekilde. Hacim var mıydı kırılışta, ona bir bakalım. Kırılışta hacim yani pek var denemez ama sonuçta var yani. Bakarsak ortalamanın üstünde bir hacim var. Pek sık görülmeyen ortalamanın üstünde bir hacim vardı. E, ve bu sebepten kırdığımızı gördük. Ve biz ne diyoruz? Kırılan direnç artık destek olur. E burada tekrardan retest yapılıyor gibi duruyor. E bu çıkarsa arkadaşlar bunun sıfır nokta yirmi bir gibi hedefleri var. Onu da söylemek istedim herkese. E, S R M adlı bir coin'imiz vardı. Bunu da bunu daha grupta paylaşmadım. Burada gösteriyorum. Herkese gösteriyorum. Telegram grubunda da paylaşmadım. Bakın bu coin'de sıkışmanın olduğunu görüyoruz. Yukarıdan gelen dirençler var, aşağıdan gelen destekler var ve bu bir, bir tarafa doğru kırılacak yani bu belli. Ucuna doğru yaklaşmışız artık. İyice fiyat sıkışmış. Baskılanıyor. Dediğim şekilde Bitcoin'de olumluyum yani haftalık grafikte boğa gösteriyor. E bu sebepten bunun da yukarı yönlü hareket gösterebileceğini düşünüyorum şahsi olarak. AVAX vardı. AVAX'ı da göstermek istiyorum. E şöyle bir günlük grafiği alalım. AVAX'ı da göstermek istiyorum. Bunu herkes için gösteriyorum valla. Sadece Telegram grubu için yani. Bunlar zaten Telegram grubunda var. E, Telegram grubunda olmayan arkadaşlar da faydalansın diye gösteriyorum. Bir dakika. E, bakarsak arkadaşlar bunda da aynı şekilde bir sıkışma mevcut. Yani bakarsak şöyle yukarıdan gelen direncimiz var, aşağıdan gelen desteğimiz var. Ha buna üçgen denemez. Orası ayrı. Neden? Üçgen diyebilmen için oranların, yani simetrik üçgen diyebilmen için daha doğrusu oranların birazcık yakın olması lazım. Biri otuz iki dereceyle sıkışıyor. Diğeri on üç dereceyle sıkışıyor. Yani sen bunları nasıl simetrik diyeceksin? Bu var. Ama yukarıdan gelen direnci sen bak bir, iki ve üçüncü kez vurdun. üç kere vurdun mu zaten trend hattı olur orası. E, bu sebepten Burayı aşman durumunda senin güçlü hareketler gösterebileceğini düşünüyorum AVAX'taki. AVAX'ta beklentim yüksek, yani altmış dolarlara kadar şişiş olabilir. E, burayı aşarsa alım yapılabilir. Zaten retest'te olur yüksek ihtimalle. Bakarız tekrardan ama. Bugünkü videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.